Arkadaşlar merhaba. Bu bölümde A Ö F iki yıllık ön lisans programlarını bir yılda bitirme sürecinden bahsedeceğim arkadaşlar. Bunu öncelikle bahse-, şey hatırlatmak isterim ki muaf dersleri olanlar için bir yılda bitirme mümkün olabiliyor. Şimdi muaf dersleriniz yoksa eğer, yani Türk dili, yabancı dil, Atatürk ilkeleri ve inkılap tarihi bir ve iki derslerinden muafiyetiniz yoksa, muafiyet nasıl oluyor? Daha önce bir ön lisans ya da lisans programı örgünde ya da açık öğretimde bitiren arkadaşlar bu derslerden kayıt esnasında muaf olabiliyor. Yani ikinci üniversite kapsamında sınavsız faydalanan arkadaşlar da oluyor genellikle bu. Muaf dersleri olanlar için bir yılda bitirme mümkün. Bu bölümde bundan bahsedeceğim. Örnek olarak Anadolu A Ö F Çocuk Gelişimi Ön Lisans programını baz aldım arkadaşlar inceleme açısından. Şimdi birinci sınıf, birinci yarı yıl yani döneminde ders seçimi yapamadığımız için birinci sınıf güz döneminde üstten ders alamıyoruz. Bu dönemde muaf dersimizi çıktığımızda yirmi yedi kredilik beş dersimiz görünüyor, görüyorsunuz arkadaşlar. Sistem otomatik olarak verdiği için birinci dönemde birinci sınıfın güzünde hiçbir şey yapmadan verilen dersleri alıyoruz. Şimdi ikinci yarı yıla geldik, bahar dönemine. Birinci sınıf bahar döneminde yirmi yedi kredilik beş dersimiz var. Şimdi muaf dersimiz o şey olduğu için, almayacağımız için. Dediğimiz gibi birinci sınıf bahar döneminde ikinci sınıf bahar döneminden üç ders almamız gerekiyor bu dönem arkadaşlar. Şeyde birinci sınıf bahar döneminde ikinci sınıfın bahar döneminden on sekiz kredilik üç ders aldık, görüyorsunuz ekranda. Bunlar ne? Çocuk gelişiminde alan çalışmaları, gelişimsel tanı ve değerlendirme yöntemleri, kurum, kura-, kurum uygulamaları. Biri altı kredilik, biri beş kredilik, biri yedi kredilik. Toplam kırk beş krediye tamamladık yani. on sekiz kredi artı yirmi yedi, kırk beş kredimiz oldu. Toplamda kaç dersimiz oldu? Birinci sınıfın bahar dönemi ilk yılın şeyinde, baharında beş ders normal dönem dersi var. üç ders de yukarıdan aldık. sekiz. sekiz dersimiz oldu arkadaşlar. Bu sekiz dersi alıp hiç kalmadan vermeniz gerekiyor arkadaşlar. F F olmaması gerekiyor. Koşullu geçer kabul edilebilir fakat F F dersiniz olmaması gerekiyor. Bunları aldık, geçtik diyelim. Yaz okulunda ikinci sınıf güz dönemi derslerini aldık, dört tanesini. Ayrıca ikinci sınıf bahar döneminden bir dersimiz daha var, şey olan kalan. Yani alamadığımız dönem dersinde. Birinci sınıf bahar döneminde üstten aldık ya üç tane. Bir tanesi kaldı, bunu da yaz okulunda alıyoruz. Toplam beş ders alıyoruz yaz okulunda zaten. Kural neydi? En fazla beş derse kadar alıyorduk. Ne yaptık biz toparlayacak olursak arkadaşlar? Birinci sınıfta güz döneminde bir şey yapmadık. Birinci sınıfın bahar döneminde normal dönem dersleri artı ikinci sınıfın bahar döneminden üç tane daha ders aldık. Bu şekilde kapattık. Daha sonra kalan tüm dersleri şeyde yaz okulunda temizledik arkadaşlar. Yani alamadığımız dersleri. Çünkü alttan ders bırakmamamız gerekiyor bir yılda tamamlayabilmek için.
beş dersi de yaz okulunda aldık. Yani yaz okulunda ikinci sınıf güz dönemi derslerini, bahardan da bir tane dersimiz vardı dönem içinde alamadığımız. Onu da aldık. beş dersi tamamladık ve bir yılda bitirdik arkadaşlar. Evet, A Ö F ön lisans programını bir yılda bitirme genel anlamda şey olarak program plan açısından bu şekilde programlanabilir arkadaşlar. Sorusu olan arkadaşlar bana ulaşabilir. Teşekkürler.